Evimiz No 40. Evet, Tayfun abim de çalışırken ayvaları aldık. Tayfun Bey 7 dakikada gider miyiz?
Gideriz.
Hadi bakalım. 7 dakikada denize gideceğiz. Şuradan saate bakalım. Saatimiz 15:14. İddiaya girdik yemeğine. 7 dakikada göreceğiz.
Yanlış yere geldim.
Tayfun abi demin yanlış yere girdin. Hadi senin için tekrar iddiaya giriyoruz.
Dur bekle.
Şu anda konum yazıyor Tayfun abi. Demiştin 11 dakika oldu. Şu an saat kaç acaba?
Caddesi üzerinde doğuya doğru hareket edin.
Tayfun abi kaybetti. En sonunda şeyi açtı. Bir saniye abi. Şöyle bakayım sen de gör.
Yaklaşık 2 kilometre sonra Altınköy Küme Evleri istikametine doğru tam sağa dönün.
Tayfun abi 7 dakika demiştin. 11 dakika diyor burada. Bak tam 11 dakika.
Abi biz düz yoldan gidiyoruz şimdi, ara yoldan gitmiyoruz.
Sizin için her türlü testi yapıyoruz. Evet, Altınköy sitesine geldik.
De bak
Abi lütfen bak şu anda Tayfun abi, Tayfun Bey, Tayfun abi oldu ve yani hani şu an iddiayı kaybettin Tayfun abi. Bak 3 dakika var daha, 7 dakikayı zaten geçtik üstüne 11 dakika.
ya, tamam 8 dakika oldu. Ya 11 dakikaydı oradan yola çık.
Abi bir yemek kaybettin, lütfen bu kadar şey yapmayalım. Bak hala gidiyoruz. 11 dakika oldu, bir de üstüne yolu kaybettin.
11 dakika olmadı daha.
Abi gidiyoruz ama daha.
Burada olmadı işte.
Neyse. Ben yemeği kazandım ama size deniz manzarasını göstereceğiz. Evet. Marika Beach'e.
Ha, tam zamanında geldik. İşte tam 7 dakika.
Ya neresi 7 dakika Allah aşkına ya.
Park edelim. Bak, güzel duruyor orada.
11 dakika oldu.
11 dakika değil ya.
Ya 11 dakika oldu varış süresi dedi. 11 dakikada geldik buraya.
Hayır demedi.
Evet.
Ben orada bir kere 2-3 dakika yolu şaşırdım.
Marika Beach görüyorsunuz.
Sen bana öyle diyorsun ama.
Hadi bakalım abi. 11 dakikada geldiğimiz için Tayfun abi yemeğe ısmarlıyor. Tayfun abi yemeği ısmarlıyor. Kaç mı Tayfun abi? Evet. 11 dakikada sahile ulaştık. Bu arada havada gerçekten çok iyiymiş yani.